Besbelli öyle dileniyor, öyle diledik.
Akşama.
Nasıl yıkayacağım Emine elini yüzünü? Böyle atacak değil mi?
Şuradan geçeceğiz.
Ben üniversiteyi diledim. Ben de aynı şekilde.
Siz?
Ben de üniversite ve güzel bir gelecek diledim.
Çocuklarım için, çocuklarımın gönlünden geçeni nasip etmesi için, her şey için, ağrım için, incim için. Birazı gerçekleşti, yalan yok.
Kaç tane taş attın?
7 çift bir tek.
Neden 7 çift bir tek?
Bilmem, öyleymiş.
Peki ne diledin, kim için diledin?
Sağlık diledim. Memleketimize huzur diledim.
Diledim ama bir şey <laughs> anlamadım.
Tuttu mu?
Tutmadı.
Kim için dilediniz?
Çocuklarım için, sağlık için. Bu sene de eşim için dileyeceğim. Eşim rahatsız. Onun için dileyeceğim.
Giresun Belediye Halk Konservatuarı Halk Dansları Topluluğu.
Meryem.
Rosmaria Halk Dansları Topluluğu Slovakya ve
Aby tradície, ktoré tu prezentujeme, ostali nedotknuté, tak ako sú.
Şehrimize bayıldığını ve tekrar gelmek istediğini söylüyor.
Evet, hemen dileklerinizi rica
Merhaba Giresun! Ben Gürcistan. We are from Georgia and we are glad we are here. I wanted to wish you all peace and freedom.
Şehrimizin sosyal ve kültürel geçmişini tekrar gündeme getirerek, canlandırarak o eski güzel günlerimizi hep birlikte sizlerle birlikte yaşamaya Yaşatmaya devam edeceğiz. Toplumlar kültürlerini ve sosyal yapılarını hiçbir zaman kaybetmemelidir. Toplumlar sosyal yapılarını, kültürlerini kaybettiklerinde dejenere olurlar, yozlaşırlar. Biz bu yozlaşmanın, dejenere olmanın önüne geçeceğiz ve toplumun daha mutlu, ferah, yaşanılabilir bir hale getirilmesi için bu sosyal faaliyetlerimize elimizden geldiğince en iyi şekilde bundan sonra da kutlamaya devam edeceğiz.
Bildiğiniz gibi her yıl Mayıs ayının 20'sinde Mayıs 7'si şenlikleri kutlamaktayız. Bu her yıl, yılda bir kez de olsa atalarımızdan bizlere miras kalan gelenekleri yaşatmak, kültürleri unutmamak adına büyük bir fırsattır. Bu festivalimizin uluslararası olması da ayrı bir kazanımdır. Böylelikle geçmişten gelen kültürümüzün paylaşılarak gelecek nesillere aktarılmasına katkı sağlanmış olacaktır. Ayrıca Uluslararası Aksu Festivali'nin Giresun Kalesi'yle, adasıyla, Zeytinlik semtiyle her renk ve tonunu görebileceğiniz yaylalarıyla, plajlarıyla, tarihi zenginlikleriyle, doğa harikası Kuzalan Şelalesi ve Mavi Gölü'yle, Göksu travertenleriyle, tabiat parklarıyla, kaleleriyle, türküleri konu olan konaklarıyla, muhteşem lezzetleri barındıran mutfağıyla, misafirperverliğiyle birçok güzelliği aynı anda misafirlerine sunabilen muhteşem değerleriyle yeni dönemde turizmin gözde destinasyonlarından birisi olan ilimizde de ayrı bir değer kattığını da ifade etmek gerekir.